Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan Dünyamız. Kardeşlerim, kardeşlerim, münirvinlerim, hoş geldiniz. Esenlikler, esen bolsun, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Biliyorsunuz ben bu kelimeyi sık sık kullanırım. Tarih bilmek, Türk Turan tarihi bilmek, geçmişi bilmek, bugünü bilmek, geleceği bilmektir. Her şeyi bilmek demektir. Sezinlemek demektir. Belleklere yazmak demektir. Arkadaşlar, bugün konumuz, bugün konumuz, anlatacağımız konu, özellikle sormuşlardı bana. Ee, Britanyalılar, diğer adlarıyla Brutonlar, Brutonlar. Bunları anlatalım. Bölge neresi? Kısa olsun, öz olsun. Yazalım bir kenara hepsini. Yazın. İleriki zamanda çok gelir yani. Brutonlar, Britanyalılar çok geleceklerdi. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bölgenin ismi, bugünkü Fransa bölgesi, Bordeaux'dan tutun, Bordeaux'dan, Bordeaux'dan tutun, İngiltere içine kadar gider. Brutonlar. Brutonlar, Britanyalılar diğer adıyla. Çok eskidir. Çok eskidir ve bunların özü Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. Geçenlerde yine benim tarih kanalımda bakıyorum. Milattan önce birinci yüzyılda birinci yüzyılda İngiltere'deki İngiltere'deki bölgede bir bölgede, şu anda bölgenin ismi aklıma gelmedi arkadaşlar. Han olan Han olan, kraliçe olan ismini de yazılmak, ismini de yazın bir kenara. Boğa, Boğa Desil, Boğa Desil Hatun. Han. Bruton Hanı. Kadın arkadaşlar. Hatun. Romalılara karşı savaş yapıyor. Romalılar oraya kadar geliyorlar yani. Savaş yapıyor. Ve savaş alanını muhteşem bir şekilde tertipliyor yani. Duvarlarla. Duvarlarla. Orada anlayamadığım bir konu var yani. Savaş bayağı uzun sürüyor. Boadesi Hatun, Han, düşünün. Romalılara karşı savaşıyorlar. Romalılara karşı. Arkadaşlar savaşanlar da Türk bakın. Romalılar da diyorum orijinleri hepsi Türk Turan'dır. Hepsi Türk Turan'dır. Hep tarihte böyle olmuştur ya. Her zaman böyle olmuştur. Türk Türkiye karşı savaşmıştır. Türk Türkiye Türkiye karşı savaşmıştır. Roma'daki bütün askerlerin, rütbelilerin hepsi, isimlerin hepsi Türk Turan ya.
Ben bunu baslara, basıtları araştırırken görmüştüm yani, şaşırmıştım. Bütün isimler, bütün isimler. Lan bakıyorsun şaşırıyorsun. Bütün rütbeliler hepsi Türk lan. Hep Türk isimleri. Birinci yüzyıl ya. Düşün. Kayıtlarda geçin. Tabi orada biraz abartmışlar. Abartmışlar. Ee, Bretonlar çok kayıp verdi. Romalılar sadece dört yüz kişi. dört yüz tane asker ölmüştü falan. dört yüz tane asker ölmüştü. Orada biraz şaşırdım yani. Şey, orada biraz şaşırdım. Düşündüm çünkü İngiltere'de tarihi kendine göre yontuyor yani. İngiltere'deki tarihi bazı kendilerine göre yontuyor yani. Çünkü arkadaşlar maksat şu. İtalya'da olsun, İngiltere'de olsun bunların hepsi bunların hepsi Türk Turan dememek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Her şeyi yapıyorlar yani. Özlerinin çok iyi kim olduğunu çok iyi biliyorlar. Bakın çok iyi. Hem İtalya bilir hem İngiltere bilir. Zaten ben anlatmıştım yani. Gog Magog'larda. Anlatmıştım. İngiltere kim olduğunu zaten. Yani Bordeaux'u kimler kurdu? Londra'yı kimler kurdu? Gog Magog'lar, Yecüc Mecücler yani Türkler, Turanlar. Kendileri çıkartmışlar ya. Tarihçiler çıkartmış o zaman. Bunu metinler teker teker çıkartmışlar ya. Çıkartmışlar. Kimin kim nereye kurduğunu. Fransa nasıl kuruldu, İngiltere nasıl kuruldu, Almanya nasıl kuruldu. Hepsini teker teker yazmışlar adamlar. Hele on sekizinci yüzyılda. Ya arkadaşlar ne diyorsun ya? Ne diyorsunuz? Bretonlar, Bretonlar hatta bende bir bin dokuz yüz on üç yılına ait bir dergi var. Breton dergisi. Yazmışlar. Bunu yazan kişi de o zamanın rahibi. Rahibi yazmış. Yani Breton, Breton bölgesinde yaşayan insanların hepsi Türk Turan'dır diyor. Hepsi Turanlar diyor. Hepsi arkadaşlar. Zaten meşhur bir nehir vardır. La Loire nehri vardır. bin iki yüz kilometre uzunluğunda tekrar Atlantik'e dökülür. Bu e, zaten orada çok güzel açıklamasını yapıyor bu rahip. O da tarih bilgili olduğu için. Yani demiştik ya Hristiyanlıkta hep bu var arkadaşlar. Hep yazmışlardır yani. yedinci yüzyıl, sekizinci yüzyıl, dokuzuncu yüzyıl hep yazarlar. Burada yaşayan bütün halk diyor, hepsi Türkler, Turanlardır diyor. Buradaki yerleşim isimlerinin hepsi Türk Turan'dır diyor. Nehir kenarındaki. Bütün isimlerin hepsi diyor Türk Turan'dır diyor. Geldiler diyor binlerce yıl önce buralara yerleştiler ve burada kaldılar diyor. Sonra bu insanlar Hristiyan oldular diyor. Hristiyan oldular diyor. Düşün. Bunu bin dokuz yüz on üçte yazmışlar. Yazmışlar. Çok da güzel yazmışlar.
Mert, ben bu, bu insana hoşuma gidiyor ya gerçekten. Adamlar araştırıyor kardeşim. Çünkü bir yerden sonra soyunu sopunu araştırırsın. Araştırırsın. Bunlar da Mertçe yazmışlar ya. Mertçe yazmışlar. Bütün yerleşim yerlerinin isimlerinin hepsi Türk Turanlar verdi. Dedik zaten ben bir kart arıyordum işte. E, La carte, La carte Turanien. La carte Turanien. Bir bastım arkadaşlar. Yani Turan Atlası. Turan haritası. Bir bastım, bütün Fransa Türk diyor. Bütün Fransa Türk Turan çıktı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Dedim ya Bask'ta, Bask bölgesi de Türk Turan'dır. Fransa'da Türk Turan'dır. Breton da Türk Turan'dır. Hepsi Türk Turan'dır bunlar. Ama neden? Ulan neden, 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 neden? Hep bunu araştırdım ben. Neden, neden, neden? Bugün araştırma yapıyorlar. Ee, bunu galiba şey kanalı var ya. Bu National Geographic kanalı var. Atlantis üzerine araştırma yapıyorlar yani. Bunlar şeye gittiler arkadaşlar. E, Portekiz'e gittiler. Portekiz'de e, üç tane arkeolog, dil bilimci hep beraberler. <clears throat> Bunlarla beraber orada buluştular. Bu arkeologların arkeologların bulmuş oldukları inler vardı yani. Çok çıkartmış oldukları mükemmel belgeler var. Kaya yazıtları var, kaya resimleri var, muhteşem şeyler var. Bunlara konuştu adam. İşte bu zaten aynı zamanda Portekiz adalarında yani. Çünkü o kısım zaten Atlantik biliyorsunuz yani. Bütün simgelerin hepsi Türk Turan. Bakın hep Türk Turan arkadaşlar. O göz işareti, meşhur göz, göz işareti vardır. Hepsi oradadır. Aynı göz işareti Moritanya'da vardır. Çad'da vardır. Bakın Fas'ta vardır. Bak arkadaşlar aşağı kadar iniyor. Adam sordu. E, soru soruyor falan derken e, Portekiz'de arkeolog şunu söyledi. Ya da, çok da üzülmüştüm. Ya biz araştırma yaparken de bas, e, baskın yedik dedi. Baskın yedik. Devlet tarafından yasaklandı diyor. Araştırmamız daha ileri gitmemiz yasaklandı dedi. Adam sordu. Niye yasaklandı dedi. Niye yasaklandı? Ya dedi biz bunların hepsini açıklarsak dedi Portekiz'de bir millet kalmaz dedi. Onlar da onu bildikleri için dedi aman sakın fazla karıştırmayın. Kurcalamayın. Çünkü Portekiz dedi, İspanya, Fransa hepsi dedi, hepsi aynı takımın oyuncularıdır dedi yani. Hepsi aynı takımın aynı soydan gelir hepsi dedi yani. Türk, Turan arkadaş, Türk hepsi. Hepsi diyorum. Onun için söylerim yani. Demişler ki adamlara fazla karıştırmayın, kurcalamayın, kapatın. Kapatın. Bütün arkeolojik kazıları kapatın. Adamlar üzülüyorlar ya. Biz bilim insanlarıyız diyor. Başımıza gelen şeye bakın diyor.
Yani velhasıl şey üzerine kurmuşlar. Milliyetçilik üzerine kurmuşlar. Dağılmasın diye. Anladın mı? Anladınız mı arkadaşlar? Durum bu işte. Durum bu. İşte Brutonlara soran arkadaşlarımız, Brutonlar özbez Türklerdir. Turan'dır. İngiltere'dir. Fransa'dır. Hatta onların bir konuşması var. Konuşması şunda şunu söylüyor. Hani gidelim kelimesi yani. Gidelim kelimesi Brutonca. Bruton lehçesinde şudur. Bakın şudur. Dehoydo. Gidelim demek. Dehoydo. Biz ne deriz? Anadolu Türkçesinde dehaydi. Dehaydi. Onlar dehoydo. Gördünüz mü arkadaşlar? Dedim Türk dilini dünyanın her tarafında bulursunuz. Değişik dedim ya, bir sürü lehçeleri vardır, şiveleri vardır. İşte merak etmek, sorgulamak ve işin, dedim ya, gerçeğin sırrına ermek. Gerçeğin sırrına ermek. Ben burada hepinize saygılarımı sunuyorum. Brutonlar özbez Türk Turan'dır. Nokta. Nokta. Saygılarımla, saygılarımla.